Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Biz sizinle tanıştık ama Türk komünist'i tanısın istiyoruz. Kendinizden ve hani sanatınızdan bir bahsederseniz sevinirim.
Hi. Ben Nesli Kaya. Uzun zaman ben yurt dışında bulundum. New York'taki Guggenheim Müzesi'nde Fahrelnissa Zeid üzerine bir proje gerçekleştirdim. Bu bir performans sanatı projesiydi. Yani içinde görsel sanat, spesifik olarak resim vardı, içinde edebiyat vardı, oyunculuk vardı ve en sonunda da fotoğraf sanatı mevcuttu. O dönemde Guggenheim Müzesi'nde İkinci Dünya Harbi sonrası ressamların eserleri sergilenirken içlerinde doğudan, doğu derken bizim taraftan hiç kimse yoktu ve kadın olan kimse yoktu ressam olarak. Sadece Louise Bourgeois vardı heykeltıraş olarak. Bu tırnak içinde boşluğu kapatabilmek için de değerli performans sanatçısı ve güncel sanatçı Karen Finley, onun sorusu üzerine ben böyle bir proje geliştirdim ve sunmuştum orada.
Yani bizi orada layıkıyla temsil ettiniz. Biz öyle düşünüyoruz. Öyle mi diyelim hocam?
Evet, öyle diyebiliriz. Teşekkür ederim.
Bizim kültürün de hani yurt dışında sizler gibi böyle elit insanların, sanata duyarlı insanların, hatta sanata yön veren, ruh veren insanların orada bizi temsil etmesi hani en azından milletim adına ben size teşekkür ediyorum. Bir kadınlar adına da en azından burada ben teşekkür ederim. Çünkü kadının yapısı, onursal yapısı, hak ettiği değeri siz orada layıkıyla temsil ediyorsunuz. Hani Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de kadınlara vermiş olduğu birçok haklar var. Bunu da siz en iyi orada temsil etmişsiniz. Ne mutlu. Sizleri tanımak gerçekten bizim için çok büyük değer. Ben sizi Kağan Medya'nın stüdyolarına da davet etmek istiyorum. Uygun görürseniz.
Çok teşekkür ederim Yılmaz Bey. Çok mersi.
Sizin gibi entelektüel, dünya sanatçısı öyle diyeyim, ben öyle görüyorum. Bir insanı kanalımda ağırlamaktan ben büyük şeref duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Sizi Türkiye'ye tanıtmaktan da ayrı bir şeref duyuyorum. Katılırsanız bizi onurlandırmış olursunuz.
Memnuniyetle, memnuniyetle. Çok çok isterim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Saygılar, teşekkür ederim.
Saygılar.